Zaten. Ay çok hoş oldu. Bakayım.
Gel bakayım. Hı,
Heh, öyle tak.
tamam.
Çünkü kulağın arkasına geçiremiyorsun. Acıttın mı? Çok bastırdın.
Çok bastırdın. Ha, işte. Penguen koro.
<laughs> Ne demek o?
Çok, çok bastırdın aynen.
Ay niye penguen?
E onlar da vik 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 aynı haltı söylerler aynı anda.
Ha. Gel ben takayım mı? Bak. Çok yaşa.
Çok yaşa.
Al Leyla'ya da takalım.
Nerede öbür güzeli nerede Leyla?
O, o güzeli gerçekten güzel. Dolayısıyla. Aa, unutmuşuz bunları.
Kızım
Babanın Hershey çikolataları.
anne çantasında Hershey saklıyor Leyla. Vermez şimdi, kıymetlidir de.
Oh no.
Bu sesler ne Fahriye?
Ne sesi? Maya orada ayakkabıları topluyor.
Tangır tungır. Hmm.
Olmaz bak, burada ilaçlar falan var. Aa, her şey karıştırılmaz. Olmaz, karıştırılmaz her şey.
Aşağıda
Her şey olmaz.
bu da bir olmaz. Bu da olur.
Ne o?
Benim
Tarak.
Çek oradan. Çek oradan.
Nasıl açılıyor böyle? Böyle. Eline dikkat et, acıtma elini. Heh. Evet.
İşte aynada bakarak tara.
Yavaş, elin acımasın yalnız lütfen. Dikkat. Tamam. Çok güzel taradın. Nefis oldu. Eline dikkat, acımasın elin. Söyledim. Böyle şeylerle sen oynama lütfen. Elini acıtıyorsun.
senin benim
O makyaj çantam benim. Aa, aa, aa.
benim
Tamam yeter artık. Bitti çanta karıştırma. Babaya şarkı söylesen. Tak bakayım akışacak mı gözlük? <laughs> Kendi deminden beri takıyor. Gözlüklerime iyi davran kızım ya. Aa.
Baby, B, baby,
Bebek yok orada, bebek yok.
but, baby, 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 but, şunu,
Kim kopar? Aa, ne ara bu? Şimdi bak bunu kopardı. Aşk olsun Leyla, aşk olsun. Bam bam yani, güce bak.
bam.
Leyla. Leyla. Bir Beşiktaş'ta. Pişt.
Elini demin acıtmadın mı sen bununla böyle kapatırken? Hı? Yine acıttın değil mi? Ya ben sana ne dedim? Ne dedim? Bununla oynanmaz.
Babanın olmaz. Babanın olmaz.
Babaannenin olmaz mı?
Babanın
Biraz tombilileşti mi bu ara bu?
Tombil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 i. Tombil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 iyar.
Adieu.
Açılmıyor. Dur bırak. Hepsi birbirine.
Abi onu şeye koymak lazım önce dolaba.
Yok donmuş. Dur kızım. Babam bunları eritmiş. Hı. Isır. Isır. Hı.
Ne? Ne?
Dark chocolate.
Anan da çok asortik kızım. Dark chocolate. Bitter çikolata namı değer. Bakayım Leyla, güzel mi? Aç bakayım ağzını, ne var ağzında?
Tamam, başka yok, bu kadar.
Pişt. Aç bakayım ağzını.
Göster ağzındakini. Dikkat et bak. Ayağın oradan sıkışabilir. Buraya at ayağını. Küçük, küçük kutup ayısı yavrusu gibi. Öpücük. Öpücük. Gel bakayım. Gel bakayım çikolata dudak. Öp anneyi, çikolata dudak. Gel, gel çikolata dudak.
Baby şunu yemedi.
Çikolata dudak gel.
Şido, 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 şido,
Ay.
Sanki su yatağında yürüyor. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun söyle. Ne istediğini söyle. Yani uykunun u'su, ne baş u'su ne son u'su, hiçbir şeyi yok.
Ama siz kızı uyutmak için gerekli ortamı hazırlamıyorsunuz ki karıcığım.
Daddy, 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 she, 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 da, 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 da.
Uyumasın bugün böyle olduğu için. Erken yatsın. Ah! Oh! Buldu çikolata. Bir tane daha mı istiyorsun?
Bam,
Bam. Tamam mı Leyla?
bam,
İstiyor musun bebeğim?
bam.
Bam, <laughs> evet.
Bir evet de peki ben.
Evet.
Evet.
Bir de Beşiktaş'ta.
Beşiktaş. Bir.
Beşiktaş de. Hoppa.
Ay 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 ay.